Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Tabii ki FIFA Mobile arkadaşlar. Tabii ki. Arkadaşlar bakın ne aldım. Hudson Odoi. Müthiş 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 takımımız arkadaşlar. Şu anda şöyle bir şey yapmış durumdayım. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'de Galatasaray on bir ile oynayacağız. İşte yetmiş beş gene diyor. Oğulcan Çağlayan var. Ryan Babel, Onyekuru, Arda Turan, Etebo, Emre Akbaba, Saracchi, Luyindama, Donk ve Omar ve kalede de Muslera. O zaman Galatasaraylı olmamama, olmamama rağmen Galatasaray'la bir oynayayım dedim. Bakalım kazanabilecek miyim? Sezonlar diyoruz. Şöyle klasman sekizde A L G'de başla diyoruz, oynayalım. dört enerjiyle. Oyun kaynağı yüklensin bakalım. Yükleniyor. yüzde yirmi dokuz. Hızlıca yüklensin. Biz de artık videomuza başlamalıyız. Ve ilk düdük çalıyor. O zaman başlıyoruz. Hadi Oğulcan. Bak Galatasaray kadrosu kurdum. O kadar para harcadım. Emre bak. Yenilirsem var ya. Çok üzülürüm Galatasaray'la. Of. Onu da yemezsin Muslera'cık değil mi? Yani o kadar Galatasaray şeyisin. Galatasaray kalecisi o kadar kötü mü? Değil. Hadi Emre. Şimdi Oğulcan Çağlayan'a. Oğulcan. Korner. Tekrar Uğur. Korner diyorum, taç. Oğulcan'dan şimdi Emre Akbaba. Ondan Etebo. Vur Etebo. Ver pası ver. Vur dedim, verdim pası. Hadi Luyindama lan Saracchi. Hadi koş koş koş. Saracchi koş. Saracchi alıyor. Muslera şimdi. Galatasaray tüm hatlarıyla baskı kurmaya çalışıyor. Oğulcan'a doğru. Oğulcan yerde. Hocam faulü ver artık. Ne kadar daha zorlayacaksın bizi. Ryan Donk. Hocam, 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 hocam. doksanlık bir sağ kanattan yiyoruz golü yani. Hadi Onyekuru.
Payın. Hadi Pasquini. Emre. Luyindama. Hocam onu da yemeyin bir zahmet. Muslera onu bir yeme bir zahmet yani. Emre Akbaba. Oğulcan Çağlayan. Taç alıyoruz. Ve Omar. Şimdi tüm hatlarımızla yüklenme çabasındayız. Babel. Babel. Yapma Babel. Yapma Babel. Etebo ileri Babel'e doğru Babel. Haydi Babel. Yürü Babel. Ver Oğulcan'a. Oğulcan çek onu. Aç ortayı Oğulcan. Arda Turan. Alamadı topu. Arda geldi bu arada savunmamızın arkasına doğru ikinci golümü yiyoruz. Luyindama müdahale denemesi. Berisha. iki sıfır öne geçiyorlar. İlk yarının bitimine yakın. Ve iki sıfır West Ham United Galatasaray karşısında iki sıfır önde ne yazık ki. Bile bile yani yaptığımı sanıyorsanız bile bile yapmıyorum. Galatasaray Beşiktaş'ın kardeş takımıdır. Hadi Omar! Yeter ya, yeter yeter. üç sıfır bizim bunlardan çektiğimiz ne? Hadi oğlum Galatasaray'sınız bak. Galata. Hadi Omar. Kay oğlum ona. Aferin. Burgess. Alalım onu. Alın, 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 alın bunu. Alın o topu, alın, alın. Yani almayı öğrenmemiş Galata. Ankara Gücü'ne iki bir yenildi. Şimdi de dört sıfır mı oldu? Payın. Hadi Omar. Ryan Donk. Hadi Donk. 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 Luyindama. Burgess beş sıfır. Burgess hat-trick yaptı. Hat-trick. Anda. O kadar böyle üzgünüm ki. O kadar para harcadım. Meğer boşaymış. Aferin. Sanatçı Etebo. Hadi var bir gol oğlum ya. Bir gol bizi. İzin vermiyorlar Etebo. Onyekuru. Hadi Oğulcan. Ben böyle oynayamıyorum. Böyle ezik oyuncularla Onyekuru. Yani Galatasaray ezik dedim bakmayın. Beşiktaş'a bakarsan o da ezik sayılır. Galatasaray Beşiktaş falan aynı güçte sayılır hep. Hadi Babel. At onu Babel, at onu.
Vurun ileri. Omar. Omar. Etebo. Emre. Etebo. Emre. Arda. İmay. Ee, ben böyle düşük futbolcularla oynamaya alışkın değilim ki savunmamızın arkasına atılan toplar en tehlikelisi dışarı. En azından bu kez dışarı gidiyor yani. Savunmamızın arkasına atılan bütün toplar gol olmuştu çünkü maçta. Tekrar geri. Tekrar ön tarafta kaptırıldı dışarı. Bay bay dışarı. Ve ne yazık ki beş sıfır West Ham United. Ah diyoruz. Ben bu takımda asla Beckham'a katılmam. Orada bir yüz yerim valla. Ve baştan başlıyoruz. Aynen diyoruz. Yani yetmiş bizim yetmiş galiba. Alırız diyoruz. Hazırız biz diyoruz. Onların da yetmiş, bizim de yetmiş ama onlar çok güçlü. Biz de çok güçlü sayılırız. Sayılırız. Onlar acaba beş sıfır yenildiler mi? Hadi Oğulcan. Bu sefer ilk gol bizim olsun. Babel yapma Babel. Yapma Babel yapma. Hadi. Hadi oğlum Luyindama, senin kafan iyidir. Luyindama. Lan arkada bari Oğulcan'a düşsün orada ya. Oğulcan orada alsaydı. Popovic. Emre. Emre. Geçmiyor pası. Milligan. Etebo. Girdi aldı. Babel. Ondan çalınma arkasına Oğulcan'a doğru bir pas ama offside. Ne yazık ki hani geç geç geç. Bizim amacımız gol bulmak ya. Gol bulamadım ben daha Galatasaray'la. Arda. Emre. Etebo. Babel. Hadi. Bu pozisyon gol olur mu? Ryan Babel çekiyor. Babel kaleci. Nasıl? Hep uzaktan denedim. Savunmanın kilidini bir türlü açamadım. Babel. Hadi. Müthiş bir voley Babel'den ama. Yine gol değil, yine gol değil. Hadi Emre. Emre. Yanlışlıkla bastım. Emre Akbaba. Babel. Hadi Babel. Oğulcan. Çağlayan. Sonunda gol. Oğulcan Çağlayan atıyor. Galatasaray öne geçiyor.
Evet, bir iki dakika mı kaldı?
Hadi Babel. Etebo. Gir oraya. Hadi Etebo. Faul mü yaptım? Ne faul hocam? Hocam faul yok diyoruz. Dakikalar otuz beş oldu, uzaklaştırın. Bak gol yersek çok kötü. Ve dışarı çıkıyor top. Hadi Muslera. Ver pası nereye? Yani ben oraya mı bastım be arkadaş be? Ben oraya mı bastım? Vur Etebo. Adamsın Etebo, nasıl girdi araya? Oğlum hakem hala avantajı mı bırakıyorsun hocam? Etebo Babel. Hocam hocam hocam. Onyekuru. Emre. Hadi bir kontra atak. Babel gidiyor. Etebo Babel vurun. Emre vurdu kaleci. Nasıl atamadık onu? O gol olsun. O gol olsun. Orada Etebo'yla vurmadım. Babel'e verdim orada. Emre'ye geldi top bir anda. Hadi Oğulcan. Verdi pası. Babel. Ver pası. Onyekuru at onu, at onu, at onu. At onu.
Artık onlar kapılar.
Arda Turan'ın ortası. Donk. Oğlum.
Oyna dedim bak bu maçı kazanır.
Geliyorlar. Aferin Emre.
Bir gördük.
Hadi Emre Akbaba.
Ne göre?
Koş. Aç ortayı. Vur Babel. Sonunda Babel'le atıyoruz. Ne kadar denedim olmadı en sonunda. Bir önceki maçta da Babel'le bayağı denedim mi? Değil mi? Bu maçta zaten Babel bayağı şut denedim Babel'le. Bayağı hata katıldı. Oğlum ikinci gol gelir mi Babel'le? Gelmez. Oğulcan ve Babel attı golleri. Emre Akbaba şimdi. Etebo. Hadi Babel. Alamadı. Hadi Arda. Oğlum alalım onu. Luyindama. Omar. Luyindama. Omar. Luyindama.
Hani hep
Hadi. Donk. Saracchi'nin Donk. Etebo şimdi. Şimdi bir hızlı çıkma şansı. Hadi Oğulcan.
Sessiz. Sakin olun.
Emre Akbaba. Hadi Emre. Haydi Emre Akbaba. Aç pasını. Onyekuru at onu. Onyekuru at onu. Vur onu. Hadi Babel. Onyekuru offside mı? Offside mı? Offside. Hem Onyekuru.
gördün mü?
Poco! Savaş kutusunu açtım, Poco çıktı.
Bu arada Kerem'e Poco çıkmış. Onu bir belirtelim.
Savaş kutusundan Poco çıktı.
Arkadaşlar onu at.
Büyük kutudan bir şey çıkmadı.
Şimdi Emre hadi.
Savaş. Anne yeni karakter çıktı.
Hadi. Son bir gol.
Bir günde iki karakter.
Etebo. Hayır, offside yok.
Bak. Savaş kutusunu açtım.
Offside deme. Her şeyde offside deme.
Poco çıktı. Bayılımdan da Jessie aldım. Çok iyi oldu.
Maç bitti. Son bir maç yapıyoruz. Real Madrid formalı Galatasaray oyuncular.
Jessie aldım. Hem Jessie aldım arkadaşlar. Hem de Poco çıktı.
Sus! Arkadaşlar yanımda Kerem var. Ee, şimdi.
Sensin.
<laughs>
Az önce de top için vardı.
Hadi arkadaşlar o zaman Mariners karşısındayız. Hadi Muray. Oğlum alalım topu. Babel alalım hadi.
Lan mal mısın nesin?
İlk golü biz bulunca alırız bir maçı da. Hadi Luyindama. Lan bak. O Rize maçındaki hataları sakın yapmayın. Muslera. Orada biraz açıldım ama uzun oynadım.
Ve gol! El Primo gol attı.
Hadi Etebo. Babel. Oğulcan.
Anne!
Babel. Gol. İşte bu. Ryan Babel. Forvet Babel zaten. Forvet olunca hep gole denersin. Babel de yapıyor. Sol kanatlık oyuncuyu forvete koydum, oynuyor mu oynuyor. Oğlum hadi Muslera. Muslera ne yapıyorsun ama? Aman Muslera yapma. Aman Muslera yapma. Hadi Luyindama. Oğlum Muray. Alırım ben onu Luyindama. Ne yapıyorsun? Ryan Donk.
Kanka sen diyor.
Aferin. Sen en azından biraz işe yaradın.
Lan gidiyor gidiyor.
Ondan mı çıktı? Ondan çıktı ondan. Yok. Benden çıkmış Salatçı'yı.
Anne.
Açtı ortayı oğlum. Saracchi.
Senden oyunun yüzünden dayanamam.
Aferin be Saratçı'ymış. Luyindama.
Ben şöyle bir
Donk. Hayır. Muslera. Hadi bu maçı da alalım.
kazandık maçta.
Bitsin gitsin. Lan ben onu yukarıdan atmak istemiştim. Hadi Babel. Emre.
Poco'yla da
Oradan vururum. Vurdum.
oynayacağım.
Arkadaşlar benim bir vuruşum var oradan. Kimle vurduğumu hatırlamıyorum.
Poco çıktı.
Ya Moreno ile vurdum ya da
Orada. Daha yeni çıktı.
başka biriyle vurdum ama.
Ama rakipte de Poco oldu.
Sol kanatımız kim?
Doğru.
Şu ben şeydi.
O yüzden karakter.
Julie Giaro mu ne? Vardı ya bizim sol kanatımız.
Uh, son anda kurtardı.
Onunla bir çap.
Son anda çaldı.
Direkten döndü. Bu arada Babel'le ikinci golü attık. Babel geliyor. Haydi Babel. Ver ona pası. Onyekuru. Sen de verir misin? Verme. Of. At onu at Onyekuru. Emre Onyekuru'sun sen. Haydi Onyekuru. Kuru. Kuru üzüm. Oğulcan. Onyekuru. Pası veriyorum. Haydi Babel. Babel, Babel, hat-trick Babel. Ryan Babel.
Anne, anne,
Forvet'te hat-trick.
anne,
Hadi Arda, Arda.
anne, anne, anne.
Muray. Hadi Onyekuru indi ama.
Ya Hasan.
Onyekuru. Orta geldi. Etebo.
Ben Brawl Stars sevmiyorum.
Hayır, burada
Güzel vurdu Oğulcan.
nokta
Hadi Oğulcan.
nokta
Babel gidiyor gole. Babel.
burada
Lan.
Saate bakar mısın abi? Onun süresi doldu şunu.
Ben pasa basmadım.
Hey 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 tamam. Süremiz doldu hadi.
Ama bitmedi ama. Evet,
üç sıfır öndeyiz.
Oh, son anda yine çaldı.
Babel, Babel, Babel. Yine Babel attı.
Yine son anda.
Yani üç golü de Babel attı.
Baba son anda kendi Keşke oyuncu ol.
Hat-trick yaptık. Oğulcan. Veriyorum pası. Babel.
Ya ah hem
Yine Ryan Babel. Geçit yok.
ölüyor.
dört sıfır. Az önce beş sıfır olmuştu ya.
Ölüm ölüm.
Bu maç bu videoda hocam ya Babel'e sarı nasıl çıkar orada ya?
Oh, hayır.
O sarı kartlık mı hocam ya?
Ya hiçbir şey yapamayız. Bu kadar.
Tamam faul ver ama sarı kart verme. O kırmızı verseydi zaten yani.
Tamam bitti.
Oyundan.
Tamam böyle bitti.
Hadi Muslera.
Tamam hadi.
Böyle sonumuz geldi.
Tamam Kerem.
Emre.
Hiç başlama boşuna bir daha.
Şöyle bir oyun ben.
Oğulcan. Emre.
Bak, kaybettik bu maçı.
Babel. Oğulcan.
Bak
Hadi beşinci gol gelir mi?
Abim nerede golü geldiyse ben de o zaman gördüm.
Arda'yla gelir. Arda Turan.
Anne bak.
Arda Turan ve beş sıfır. Yaktık.
Vay.
Beşinci golü attık.
Köpeğine bak sen toz köpeğine. Minnak toz köpeğine bak.
Dört gol Babel'den oğlum.
Aa.
Gol yemeyelim hadi.
Anne.
Bunda hocam penaltı falan yok değil mi? Penaltı verme.
Anne şarjı bitti.
Yok.
Abin de bırakacak şimdi.
Hadi Babel.
Ama o maç oynanıyor.
Babel yapma hakem.
Arkadaşlar. O maç oynanıyor. Ama abim ama annem
Hayır.
Bitirme hakem.
ama hayır.
Arkadaşlar kazanıyoruz maçı. Ve hemen şuraya geliyoruz.
Anne.
yirmi dört saniye sonra seksen bir olacak.
Burası karaktere
yirmi, on dokuz falan.
video çektiğim
Şöyle oyuncularımızda hemen ben bir kadroyu düzenleyeyim geliyorum.
buradan bunu çekiyor mu?
Evet arkadaşlar, doğru dizilişi buldum ve en sonki hali işte takımımızın uf uf diyeceğimiz bir hal. Öyle bir şey ki zaten. Arkadaşlar iki yedek forvetimiz var gördüğünüz üzere. Choupo-Moting'le şey ne yaptım?
Ödülleri ne oluyor?
Choupo-Moting'le alırım. Choupo-Moting'le Griezmann'ımız var ayrıca lan. Biri seksen beşlik, biri de seksen dörtlük. Sağ kanadımız zaten arkadaşlar Caligiuri ile bir çakmıştım. Ve yeni oyuncumuz işte Hudson Nadai. Öge'yi kilitlemek. Öge'yi kilitlemek. Bilgi nerede? Öge'yi kilitle falan bir şey var mı? Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.